Filmler bazen sadece hikaye anlatmaz. Bazen bir vedadır, bazen bir sitem. Bazen de sen hiç beni anlamadın çığlığıdır. Bir duyabilse. Safdie kardeşlerin karmaşasını andıran bir yalnızlık ve yabancılaşma. Scarlett Johansson'ın sesindeki o kırılganlık ve yönetmeni. Peki Sofia Coppola'nın Her'le aynı dünyadan gelmiş gibi duran Bir Duyabilse filmi? Biri ilişkiye dışarıdan bakarken diğeri içeride paramparça olmuş bir adamı anlatıyor. Sofia Coppola'nın ben Tokyo'da bile yalnızdım derken Spike Jonze'un sanki cevap veriyor. Ben de teknolojiyle bile yakınlık kuramadım. Bu sadece bir film değil, birbirlerine cevap veren eski iki aşık. Sanatı mektup gibi kullanan iki yönetmen. Bu bir tür bir hesaplaşma aslında. Ve ben, ben bir yıldır sinemadan uzağım. Kendince sebeplerim vardı. Dizim, hayat, zaman. Ama hala içimdeki o cümlede donup duruyorum. Ama bu kez sadece güzel bir hikaye olsun diye değil. Anlatmak istediğim de şeyler var. İçime cevap vermek istediğim sessiz bir dünya var. Filmler bazen birer cevap olabilir. Bazen hayatta, bazen insana, bazen ise kendimize. Bu videoda Sofia Coppola, bu videoda hem Coppola ve Jonze'un sanat hayat kesi- kesişimini konuştuk, hem de ben kendi yaratım sancıma geri döndüm. Sinemayla ilgilenmeyeli de bir yıl oldu. Ama anlatacak şeylerim fazlasıyla var. Belki bu bir benim için başlangıç. Ama senin için de öyle. Çünkü hepimizin bir sahnesi var ve bir gün o sahneyi oynamalıyız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sen de içindeki sahneyi yazmak istiyorsan bu kanal aslında sana göre olabilir. Görüşmek üzere.